Bayanlar baylar, sevgili dostlar, hepinize yeni bir videodan selamlar, merhabalar. Umarım keyifler yerindedir. Umarım hayatınız şükürle geçiyordur. Hiçbir sıkıntı yoktur. Hiçbir problem yoktur. Dört dörtlük bir hayat yaşıyorsunuzdur efendim. Karşınızda Ananta'nın gameplay trailerı geldi. Hiç spoiler yemeden, hiçbir şey izlemeden geldim. Sizinle beraber izleyeceğim. Ananta'yı bilmeyenler için de söyleyeyim. Yeni bir gacha oyunu. Anime sevenler gachaları bilir zaten. Yeni bir gacha oyunu ama bunun içinde MMORPG mi diyeceğiz artık, OpenWorld mi diyeceğiz artık, nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Bir gameplay gelecek. Ben de merakla bekliyorum. Zaten videosunu da yapmıştım beklediğimi oyunu. Eğer çıkarsa bence güzel bir şey çıkacak diye düşünüyorum ben ama hiçbir şekilde nasıl bir şey çıkacağını bilmiyorum efendim. Beraber izleyeceğiz, bakacağız. Burada tatlış tatlış şu anda gameplay'i izleyelim efendim. Buyursunlar. Buyurun.
Wait,
Ses ne durumda?
We just got here. How's it already closed?
Çok açmayalım sesimizi.
And who told us to come here in the first place? Oh, it was...
Pardon. Oo, araba sürüyoruz oyunda. Üf. Manzara çok iyi duruyor. Oo, uçak. O. Tekne mi? Hayvan sevebileceğiz oyunda.
It's right up ahead.
Dolaşıyoruz sitede. Sitede diyorum. City'de. Aa, shoplara falan giriyoruz. Gerçi bunları görmüştük sanki ufaktan. O ne öyle? Ah. Oh. Aa, Spider-Man. Bunlar kim abi? Aa. Aa. Aa, dövüşebiliyoruz sokakta falan. Aa. Çevre etkileşimi var. Konuşamadım. <laughs> Çöp kovası yamuldu. Oha, çevreyle bayağı etkileşim var. Telefona girdi, haber izliyor. Bir dakika. Burası bir metro ve bayağı Instagram'da geziyor şu an. Oyunda bayağı etkileşim şeyi var. Oynuyor muyuz burada? Oynuyoruz. Biz bayağı Spider-Man gibi. Oo. Aa, direkt oyuna. Aa. O zaman sokaktan ben taş maş buldum mu saldırabiliyor muyum? Güzel. Oo, bir sürü şey kullanabiliyoruz oyunda. Oha, o ne? O her...
Oha. Flare gun var. O neydi? Bir dakika, o neydi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onu da yakalayamadım ya bir de onu. Bir daha. Neyse yakalarız onu. Orada bir silah, bir de bir envanter vardı orada. Bir şey vardı orada. Bakamadım ama ona.
You sure you want to do this?
İstediğin emin misin ha tatlı şey?
Approaching the target.
Oo. Oyun bayağı görev mi bu? Ne bunlar acaba?
Get your hands on the
Oh my god bro.
What a huge mosquito.
Oha kanka bu ne?
You want me to take
Guess I should go grab some help.
Bitti mi bu kadar mı? Ha yok. Bir dakika, oyundayız. Karakter değiştirebilir. GTA bu. Başka karaktere geçtik. GTA gibi yapmışlar. GTA 5. Hop arabayla geldik. Ve sürebiliyoruz yani rahat bir şekilde.
You're coming with me.
Uuu, şeylerle etkileşime girebiliyoruz insanlarla falan. Çok güzel yapmışlar. Aa, tutukladık. Polis miyiz biz? Hikaye bu bence ama. Polisiz galiba. Ne diyorsun ya? Oha. Bayağı Manga Store'da falan geziyoruz. Karakter değiştirdik. Görev olduğunu düşünüyorum bunun ama. Bayağı iyi çevreme. Bayağı güzel yapmışlar her. Çok güzel yapmışlar. Çok güzel görünüyor şu anda arkadaşlar. Her şey çok güzel duruyor şu anda. Karakteri istediğim gibi giydirebiliyorum. Karakterimi istediğim gibi giydirebiliyorum. Araba sürebiliyorum. Gezebiliyorum. Suçluları falan avlayabiliyorum. Basketbol oynayabiliyorum. Karakteri biraz fazla özelleştirebiliyorum galiba şu an anladığım kadarıyla. <laughs> Şu manzaraya bak ama.
Aa, tokat oyunu. O. Bunlar neyden kaçıyoruz? Ne oluyor? Kusuyor mu o? <laughs> Vampir miydi o? Nereye gitti lan o? Çevre etkileşimi çok fazla var oyunun. Aşırı derecede fazla. Çevre etkileşimi var oyunun. Yani Cliff's Taste miydi? Neydi? Orada gösterilmiş bu dün. Hah. Spor yapabiliyorum. Ah. Şu manzara. Ne yapıyorsun abi? Hah, bu benim işte tam. O benim o.
Why is traffic still so
Bu ne ya oğlum? Bu ne? Çok fazla, çok şey. Köpeğimin horlama sesi geliyorsa özür dilerim bu arada. Horluyor şu an tam yanımdaki koltukta. <laughs> Çok fazla detay var oyunda. Çok.
backed up? Good thing I can fly.
Ha. Bitti mi? Yo, daha var gözüküyor. Daha var gözüküyor.
Hello, Cap, are you there?
<laughs> Are you talking to me or hosting a block party?
Bayağı Spider-Man'im şu anda.
I found him, 6th floor, middle room facing south.
Mekanikler hemen hemen aynı gibi duruyor.
But next time, I'm done playing the delivery guy.
Did your cover get blown?
Yani şöyle bir mekanikte zaten bu kadar açık bir dünya yapman gerekiyor.
Look at the time!
Çünkü gezemez başka türlü.
What's taking you so long?
Huh?
Okey. Bir de oradan zıplarsan.
I'm already skipping red lights as it is.
Tamam, bu Spider-Man mekaniği.
I know, I'm just venting about the roasting I got today.
GTA'nın açık dünyası, Spider-Man'in mekaniği.
Good thing I'm chill or I'd be robbing all their takeout.
Başka ne olabilir?
Forget it. Just make sure you don't get caught.
Anime. Her şeyden birazcık çekmişler böyle.
Chill. I'm almost there.
Güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
I won't get pinched.
Ve bu bir gacha oyunu olacak. Ah, bu kim? <laughs>
Hey!
Güzel yapmışlar.
Cap?
Çok güzel yapmışlar.
Cap!
Ben ön kayıtlar açılmış. Buradaki oyun şeylerin hepsi bilgisayarda alınmış arkadaşlar. Şurada ben şeye bakacağım. Neredeydi o? Burada bir silah seçti. Bir şey yaptı o ya. Hangi sahne? O sahne önemli benim için. Orada bir şey oldum ben. Neredeydi? Kim bilir neredeydi o şimdi? Ben onu nereden bileyim?
Huh?
Burada değildir herhalde. Şurada falan.
Ready to pony up the cash?
O çok şeydi o ya. Uzakta mıydı, arkada mıydı ya? Çok zor bulmam onu da. Neyse, aramayacağım daha fazla. Ama oyun muazzam gözüküyor bu arada. Çok zevkli duruyor oyun bu arada. Herhalde hele şu kısımları falan, şuralar. Şehri hackliyor bu arada bu arkadaş kimse. Skor mikor var. Benim korktuğum şey burası zaten. Yani eğer bu kadar şey yapıp aynı zamanda açık dünya hem de gacha hem de anime hem GTA'dan biraz almış, Spider-Man'den almış, işte neyden aldı daha fazla bilmiyorum. Bir şeylerden almış. Bu oyunu güzel bu şekilde problemsiz, sıkıntısız çıkartırlarsa gacha'ya bomba gibi düşer, gacha dünyasına. Siz daha ilgilisiniz. Ben hadi birazcık boomer oldum şu anda ama yani bu oyun köpek gibi oynarız. Yani bu oyunda yapabileceğimiz etkinlikleri düşünebiliyor musunuz şu oyunda? MMORPG gibi düşünün şu. Yani açık dünya olması bile okey bizim için. Yani düşünsenize bu yolda yürürken yanında herkes geçiyor falan böyle online mantık. Nasıl olacak bilmiyorum. Hiçbir şekilde bilmiyorum. Ve ne zaman çıkacak bu oyun? Oyun ne zaman çıkacak?
Hey! Cap? Cap!
Cap. Ne zaman çıkacak Cap? Tarih vermemiş. Yani artık bir tarih falan mı verseniz? Bir sene yaklaştık yani. Yani ben bayağı bir sene oldu herhalde ben ilk videosunu çekeli bunun ve takip ediyorum. Mail geliyor bana ama bir an önce çıksın şu oyun yani. Bu bir an önce çıksın. Vallahi siz oyun hakkında ne düşünüyorsunuz şu gameplay hakkında? Bence eğer bu şekilde vaat ettiklerini gerçekleştirirseler eğer gacha dünyasını sallar böyle. Harbiden sallar eğer bu şekilde oynanırsa. Yani çok kısıtlarsa eğer gösterdiği gibi olmazsa bizi clickbait yaptılarsa Allah hepinizi de kahretsin derim ben. Çıkar giderim. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ön kayıt oluşturmak için aşağıya linkini bırakacağım. Ön kayıt. Ön kayıt linkini aşağıya bırakacağım. Aşağıdan <laughs> tıklarsınız abi. Ne düşünüyorsunuz? Siz de bir yazın bakalım. Yani ne düşündüğünüzü bilmiyorum ama ben heyecanlıyım oyun için ama bir tarih verselermiş iyiymiş. Tarih de vermediler ama aşağıda linki bırakacağım. Ben çok meraklıyım. Güzel görünüyor. Umarım vaat ettikleri şeyi yapabilirler ve ortalığı böyle sallarlar da birazcık da farklı oyunlara yöneliriz efendim. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle ufak bir şey atayım dedim işte. Heyecanımı sizinle paylaşmak için attım. Hem de kanalda bir değişiklik olsun istedim. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.